Bir çocuğun okulu sevmemesi, okula gitmek istememesi çeşitli sebeplerden kaynaklanabilir. Özellikle okula yeni başlayan çocuklar bu konuda zorluk yaşayabilirler. Çünkü o zamana kadar evin ortamının rahatlığı ve güvenliği içinde yaşarken şimdi yeni bir disipline ulaşmak, farklı yapılardaki çocuklarla sosyal ilişkiler kurmak söz konusudur. Bunun için de çocukların güzel bir gelecek bırakmak için şimdiden okulu ve eğitimi sevdirmek için onların seveceği etkinlikler yapıyoruz. Onları eğlendirmek için emek veriyoruz. Ve bu şekilde de çocukları başarıya ulaştıracağımızı hedefliyoruz.
Çocuklar, tutum haftası geldi. Bizlere neşe verdi. Yerli yemişlerimiz hep birden dile geldi. Portakal, portakal tatlı serin, başıdır yemişlerin. Onda güneşin rengi parlar gibidir sanki. Portakal sulu sulu, içi vitamin dolu. Adana, Kozan dört yol, git ağaçtan ye bol bol. Amasya elmasıyım, meyvelerin başıyım. Al sarı yanağım var, beni yersen kan yapar. Armudu unutmayın, onu da baştan sayın. Ne güzeldir kokusu, içi dolu ballı su. Üzümle incir ikiz, onlardan vazgeçemeyiz. Yaz güneşinde olmuş, içine şeker dolmuş. Hoş değil mi kestane? Alırsın tane tane, sırtlarını çizersin, kızgın küle dizesin. Pişsin tatlı tatlı ye, en güzel besin diye. Giresun zengin olsun, cebiniz fındık dolsun. Kırılır çıtır çıtır, hem besler hem ısıtır. Cevizi de unutma, beslenmek zorundasın. Pestilini sar da ye, kuvvet versin diyorsan. Mandalina adımdır, sağlık veririm sana. Pek sevimli meyveyim, bol bol yiyin bakalım. Çiçek olur açılırım, mercan gibi saçılırım. Hastaya nar sorulmaz, şurubuna doyulmaz. Malatya kayısısı, yemişlerin nazlısı. Pestili de yapılır, yiyenler pek bayılır. Şeftali, Bursa'nın şeftalisi. Kilodur bir tanesi. Şeftaliyi kim sevmez? Tadına doyum olmaz. Ayva sarı sarı rengim var, ne güzel de kokarım. İstersen reçel yap ye, istersen komposto mu? Çocuklar, kutlu olsun hafta bize. Meyveler geldi dile. Hepinizi seveceğiz, güzel güzel besleneceğiz. Yerli yemiş yiyelim, Yerli yemiş yiyelim, yerli kumaş giyelim, ülkemizin malları sağlam olur bilelim. Başta ulustan alma, sakın alıp kullanma. Dışarıdan gelen mallar yararlı olur sanma. Yabancının malını gitsin başkası alsın. Paramız yurtta kalsın, madenler kaynıyor, emek pişiyor. Fabrikalar çatır çatır işliyor, yurdunu sevene görev düşüyor. Milletimin emeğidir, teridir. Herkes yerli malı tüketip yemelidir. Bu toprağı didik didik eşerek, emek verip terimizi dökerek, ekin, tütün, pamuk, haşhaş ekerek milletimin emeğidir, teridir. Herkes yerli malı üretip yemelidir. Sivas, Ladik, Isparta'dır halımız, sığır manda koyun keçi malımız. Üretmekten kaçmaz insanlarımız. Milletimin emeğidir, teridir. Herkes yerli malı üretip yemelidir.